Evet arkadaşlar, meraya girdik ve ilk göbeğimizle karşılaştık. Bakın daha küçücük, büyümeye çalışan harika bir kuzu göbeği mantarımız. İşte maalesef ama buralarda bu tarz mantarları arkadaşlar pek büyütmüyorlar. Hani düşmanı çok derler ya, o misal. Meramızda şöyle bir ufaktan göstereyim sizlere. Güzel bir yerdeyiz. Bakalım, rastgele devam ediyoruz. İnşallah daha güzellerini de buluruz. Evet arkadaşlar, bakın. Harika bir kuzu göbeği ile daha karşılaştık. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu diğer örnekten gayet daha büyük bir örnek. Hemen önünde böyle saygıyla eğildik. Şşt. Ne haber? Oo. Hocam bunu size bırakıyorum.
Kanka çok güzel o ya.
Ameliyat sizde.
<laughs> Ya yok olur mu canım öyle şey? Al sen mantar.
Hayır hayır.
Al al lütfen ya.
Hocam sizde kadrajı alayım ben. Evet arkadaşlar, İhsan hocam da bugün bizlerle beraber.
Peki tamam İhsan. Aa, sağ ol.
Sağ olsun bize eşlik etti.
Vallahi teşekkür ederim.
Buyurun hocam. Hocam bilgilendirme de yapabilirsiniz ya kuzu göbeğiyle alakalı. Sizin tecrübeniz bizden fazla.
Vallahi ne diyeyim abi, kuzu göbeği çok güzel bir mantar. <laughs> Bütün dünyada sevilerek aranan, tüketilen bir mantar. Bunu böyle kesiyoruz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü aynı yerden seneye tekrar üreme ihtimali olduğunu literatürde söylüyor, yazıyor bazı şeyler. Biz de o yüzden kökünden almıyoruz bunu. Ama çok güzel.
Kesinlikle. Bakın arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel bir mantar değil mi?
Cam, cam gibi ya vallahi.
Vallahi harika. Hadi bakalım.
Hadi inşallah devamı da bereketli olur.
İnşallah devamı gelir.
Hocam geldi bile. Bak.
Vallahi mı?
Bak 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 bak.
Bak.
Lan Karaman ne yapıyorsun?
Helal olsun. Helal olsun.
Hocam bak şurada güzel bir.
Böyle yukarıya doğru mu yürümüş o?
Ya yukarıdan aşağı yürüdü hocam, bakacağız.
Çok güzel, o da güzel.
Buyur hocam, elinde yemişken hemen devam.
Lütfen ya, lütfen ya, yapma gözünü.
Yo yo buyur hocam, buyur buyur buyur. Ben
Kamuran'cığım yapma böyle, gözünü yediğim.
çekim yapsam bana yeter. Buyurun.
<laughs> Ha, koptu zaten.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir örnek daha.
Çok güzel bak.
Her şey güzel gidiyor şu an.
Hadi bakalım, inşallah bulacağız.
Hadi bakalım, vites yükselttik inşallah. Devamı da iyi olacak. Aramaya devam.
Burası iyiymiş. Babası burada. Babası.
Evet arkadaşlar.
Bunu sen çek. Biz bunu kaçırmışız bak.
Baba buradaymış. Ya buradan bize bakıyormuş. Biz burada mantar geçiyoruz. Bu da burada bizi ne zaman görecekler diye bakıyormuş.
Dedim ya, yalnız değil şimdi bu arkadaş.
Aslan parçası be. Maşallah be. Taş gibi taş. Sanki içinde arkadaşlar ampul var gibi ışık saçmış da. Şuna güzelliğe bakar mısınız ya?
Kamuran ne zevk alıyorsun sen de maşallah. Ben de şunu şöyle fotoğrafını alayım abi.
Oo. Çek hocam ya. Vallahi şahane ya. Çok iyi ya. Abi böyle olacak işte öyle. bir iki bir iki. iki olsun bizim olsun. Şşt.
Bulacaksın abi, bulacaksın böyle.
Ya kuzu kuzu bu ya. Çok güzel.
Kesiyorum.
Ki tabi hocam.
Aha, al senin olsun. İki tane ben aldım, o senin lütfen.
Yok hocam sen... Oh.
Olmaz. O kocaman bak, o güzel.
Ya hocam şey yapalım.
Yok hepsini sen buldun. Ya, ya mantarlar senin zaten.
E, yo, yo, en yo, yo estağfurullah.
Ben bunu yemesinden çok
En son en son üçümüz şey yaparız. E, bölüşürüz.
biriksin o zaman peki.
Ham aldığını size yaptırayım.
Tamam estağfurullah ama çok güzel ya.
<laughs>
Şuna bak işte böyle olacak havası.
Abi olay bu diyorsun değil mi hocam?
Olay bu tabii ya. Ya bakalım bak yine gözden kaçıyor, göremiyoruz ha.
Arkadaşlar aynen. Buradan buradan daha bize ekmek çıkar gibi duruyor biraz daha. Bakalım.
Şu ağacın altına doğru bakalım. Her şey olabilir ya.
Arkadaşlar yine güzel bir öbek, göbek daha bulduk pardon. Evet hocam sen de.
Göbek göbek lütfen ya. Bana yaptırma bu işi ya.
Sen de. Seni bugün çalıştıracağız.
<laughs> Küçük bu garibim ya. Buna kim kar?
Küçük hocam da o yani işte bazen bizim de içimiz el vermiyor ama
Alacağız artık diyorsun yani. Güzel.
bakın arkadaşlar yine güzel taze.
Küçük ama güzel. Evet.
Hocam büyük buradaymış ya, bunu nasıl görmüyoruz biz?
Eşimi göreceğiz abi işte.
Hayda, ben belki dedim bunu mu gördüm acaba ya? Şuradan bir büyük gördüm. Ben bunu gördüm bunu, bu küçüğü şimdi siz şey yapınca gördüm pardon.
Gerçekten mi?
Dedim bu büyük görmüştüm dedim, nasıl küçüldü dedim mantar.
Bu küçüldü mantar bir anda ha. O zaman başka da vardır ha.
Allah'ım ya. Arkadaşlar şöyle dibine kadar geldik.
Oo şurada da doluymuş, görmüyoruz ya.
Yani <laughs> hocam izleyicileri heyecanlandıracaksın ya.
Şaka şaka. <laughs> Biraz şey yapalım abi. Hareketlendirelim ortalığı. Oo maşallah maşallah.
Oh ya vallahi işte böyle oldu mu olur ya. Böyle oldu mu olur abi.
Abi burnun dibine geliyorum göremiyorum, görüyorsun bak. Çok zor ya bunu görmek hakikaten.
Yok ben <laughs> benimki daha stratejik oldu. Ben yukarıda o büyüğü gördüm.
Şapkalı.
Küçüğü sonradan e, şey yaptım.
Şapkalı mantarlar gibi değil ya. Şapkalı mantarı görmek kolay oluyor.
Değil, değil hocam, şapkalılar.
Bunu görmek tepesi sivri olduğundan çok zor.
Bunlar kule.
Vallahi billahi.
Evet arkadaşlar buluşa devam edeceğiz. Yani sanki bu
Kafayı yiyecek şimdi.
sanki beklentimizin üstünde gidiyor gibiyiz. Hadi devam edelim.
Bakıyorum ama göremiyorum.
Arkadaşlar ben yolumda yürüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. O gelmiş burada patikanın önünde çıkmış.
Bunun ortasında çıkmış değil mi?
Şöyle güzel bir örneğimiz.
Gördüm onu, gördüm.
Bunu da buradan daha güzellerini arıyoruz.
Onu gördüm.
Şu meranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Ben toplayayım sen bul baba.
Yepyeşil.
Ben keseyim.
Tamam hocam sıkıntı yok ya benim için. Bak hocam ta orada bir tane daha görüyorum. Şurada tepecikte bize bakıyor.
Bak şurada evet ben de gördüm. Şu kafayı kaldırınca gördüm.
Evet arkadaşlar hadi ona da bakalım. Şşt. Karaman. Seni gidi Karaman seni. Bu biraz daha ince zayıfmış hocam. Ama her türlü gideri var.
Güzel güzel güzel.
Buyur hocam.
Aldım baba. Aldım baba. Ah.
Evet Cemal hocam sen İnegöl'de mantar bekleye dur. Biz burada kesiyoruz.
<laughs> Oo çok güzel bak.
Evet.
Oldu.
Bu da tamam. Haydi devam. Evet arkadaşlar bakın burada çok güzel bir sarışın var. Şimdi size onu göstereyim. Burada gerçi bunu ak göbek diyorlar ya.
Sarıdır saçların, ferman yazdırır. Bu mantar arkadaşlar bizi diyar diyar gezdirir. Bakalım bakalım başka var mı? Bu kıyılara köşelere bakacağız. Şu an gözükmüyor. Evet hocam, sende bu. İhsan hocama bırakıyoruz mantarımızı ve ilerliyoruz. Bakalım belki başka buluruz, hiç vakit kaybetmeyelim. Bakın arkadaşlar, hiç bilmediğimiz bir merada ufak ufak kuzu göbeği bulmaya devam ediyoruz. Bu daha küçük tabi de. Yani bakacağız. İhsan hocam çağıralım, onun artık takdirine bırakacağız. O al derse alırız. Şu an etrafına da bakıyorum. Başka da göremiyorum ama şu alt taraflara daha bakacağım. Erdoğan hocam buldu. Mantarlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, sepetin oradaymış. Hoppa. Evet. Sepetin yanında meydanda.
Yanında çok küçük var bir tane.
Gördüm hocam. Evet. Yine güzel. Çok güzel minare şeklinde bir mantı. Bakın burada minnacık bir tane daha var. Burada böyle büyüteyim size de. <laughs> Böyle yapınca büyük oluyor. Nerede şimdi diğeri de? Bu daha da büyük oluyor tabii ki de. Evet arkadaşlar, dere boylarından yukarı yukarı gidiyoruz. Oh. Uzunca bir yürüyüşten sonra yine güzel bir kuzu göbeğiyle karşılaştık. Bu da esmer bir göbek arkadaşlar. Güzel. Şirin, tatlı ve taze. Bunu da alıp yolumuza devam edeceğim. Bıçağımız biraz üst tarafta, onu aldıktan sonra bunu alıp devam edeceğiz. Her zamanki gibi. İnşallah daha güzel mantarlar buluruz. Bu şimdilik bize umut oldu. İnşallah devamı gelir. Evet arkadaşlar, şuradan T aşağısı dere. İki tane dere geçtim. Yan yamaç yokuş çık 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 çık. Mantar yok. Sen gel buraya, tam arabaya yaklaşmışken bunu bul. Şimdi sarılıp ya alacağım mantara ya valla. Hayırlı Ramazan gününde biraz zor oluyor ama yine de buna da şükür. Oh, Allah'ım şükürler olsun. Daha böyle bayağı bir gezecek meramız da var arkadaşlar. Böyle bu şekilde gideceğiz. Şşt, sarışın. Şükürler olsun ya. Aman aman bir olsun bizim olsun. Biraz olsun. Moral oldu bu. İnşallah daha büyüklerini daha güzellerini de buluruz. O zaman aramaya devam.